Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen arkadaşımız kendi kuşunu getirdi. Bizim kuşumuz da orada. Bundan sonra kuşumuzu aynı kafese koyacağız. Acaba ne yapacaklar?
Şimdi kuşları birbirine yakınlaştıracağız değil mi çocuklar?
Aynen.
Bakalım kuşlar birbirini görünce ne yapacaklar, ne tepki verecekler?
Şimdi ben kuşumu getiriyorum arkadaşlar.
Hadi sen kuşunu getir.
Şimdi kuşumu alıp getiriyorum. Hayır elleme abicim. Bakın arkadaşlar, benim kuşumla onun kuşu aynı değiller ama güzeller.
Oo, Eymen'in kuşuna bak. Eymen'in kuşu yıktı ortalığı.
Hemen gördü, geçiyor. Geçiyor. <laughs> Aa, benimki de gördü şimdi.
Eymen'in kuşu dişi sanırım.
Bu erkekmiş. Eymen söyledi. Bizimki kız.
Kim dedi?
Eymen demiş.
Bence kız.
Niye?
Sahibi erkek dedi.
Öyle mi? Oğlum bırakır mısın?
Şimdi bir vırr diye uçacak. Sana koyacak.
Kayra bakalım ne yapacaklar?
Benimki direkt dalar. Ben sana söyleyeyim böyle diye.
Benimki de gelmeye çalışıyor.
Yapma Kayra.
Yani arkadaşlar.
Koyalım mı onu yerine? Onun annesine.
Koy koy. Acaba aynı yere koysak ne olur arkadaş?
Bak.
Eğer arkadaşlar beraber onunla, onunla bu kuşu salmamızı istiyorsan üç yüz bin like. Eymen kaç like gelsin bence?
Yüz bin.
yüz bin like istiyoruz arkadaşlar. Eğer yüz bin like gelirse ikisini birden salacağız. Gelmesi de aklımıza sokar salarız. Bunu kuş çok az salınıyor. O kadar böyle cik cik diye öyle bir bağırıyor ki şu anda yani aynen.
Kulağınız çınlar.
Bizimki sadece bağırmıyor. Bununki dokunuyorsun cik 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 diye bağırmaya başlıyor zaten.
Öyle bir bağırıyor ki dünya kopuyor.
Aynen. Sanki ona vuruyorlar.
Yalnız bizim kuş hiç oralı değil.
Çünkü ayna olduğu için
Anneyi kaldırsam bile.
Ha, aynı olduğu için mi diyorsun?
Hı hı. Şu anda onu hiç görmüyor.
aynadan gören kendi yansıması sanıyor. Şimdi göremez.
Gurk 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 yapıyor. <laughs> Anne var ya, bunu kuşuna geçer.
Hayır hayır.
Eymen, Eymen'in kuşu böyle yapıyor.
Ama sizin kuşun cinsi değişik bence Eymen.
Niye?
Biraz daha büyük, iri baksana.
Wow.
Benimki mi?
Hmm.
Alalım mı anne kuşları aynı kafesi koy. Eymen'in kafesine mi koyalım bizim kafesine?
Bizim, bizim,
Yok, yan yana koymayalım. Bu şu parçalar gibi gözüküyor şu dişi kuş.
benimki.
Hmm.
Parçalamaz ya.
Baksana nasıl ona gitmek için çırpınıyor.
Başka için, arkadaş bulmak için.
Aynen. Arkadaş bulmak için olabilir.
Ötüyorlar.
Bak, baksana o kadar büyük ki ucu.
Nereye geldi bu?
Konuşuyorlar da ama biz tabii başlarında olduğumuz için.
Bence sadece konuşurlar. Benim benim, benim film izlerken benim iki, kuş videosu açtım. İkisi farklı. Birisi büyük, birisi küçük. Onlara böyle dalaştı, dalaşmadı. Ö, ö, şey, ikisini de aynı kafese koydu.
Kedi geldi, kedi kedi.
Miyav desene. <laughs>
Kedi kedi.
Eymen hadi gel, ikisini de aynı kafese koyalım. Olur mu?
Oh. Acaba
Hayır hayır hayır, aynı kafese koymayın. Bir şey olursa ayıramayız sonra.
bu
Birbirlerini kafesinde de istemeyebilirler yani.
Dışarı çıkartalım.
Nereye dışarı?
Buraya.
dışarıda burada özgür.
Peki senin kuşun uçuyor mu?
Evet.
Az olsun uçuyor, az olsun.
Aynen.
Az.
Masanın üstünden uçar gider mi yani?
Gidemez hiçbir yere.
Ha, o zaman çıkartın bakalım.
Tamam, ben kendimkine, ben kendimkine.
Ben çıkartamam.
Hadi masanın üstüne koyun kuşları. Ama önce kafesleri kaldıracağız öyle. Bekleyin.
Kardeş.
Ben kendimkini hazırladım.
Eymen çıkarabilecek misin kuşunu?
Ben çıkarırım Eymen'in kuşunu.
Sen elleyemiyor musun? He?
Eymen korkuyor kuşlardan.
Korkuyor musun?
Isır, ısırdı bir kez. Ondan sonra korkuyorum.
Eyvah, bu ısırıyor işte.
Ama kuş kuş ısırmaz.
Tamam, durun.
Bizimkini saldı.
Aa, dur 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 tamam.
Ha.
Gel şimdi seninkini salıyoruz. Eymen gel.
Benimki ama hareketli. Sanmayın benimki. Salalım sana.
<laughs> Hele o, o başka bir şey. O öyle gelmiyor. Bizimki uçamadığı için öyle geliyor. Gel. Gel. Sen de gel.
Koy kafasının üstüne koy, kafasının üstüne.
Aa, ne yapacaklar acaba?
Aa bak rahat duramıyorlar orada. Benimkine göstereyim.
Şşt, yapmayın bakalım.
Kaymıyor bizimkini.
Dur, Kayra'yı çekin bakayım şuradan. Bak gördün mü Kayra'nın yaptığını bize? Kayra'yı çek oradan.
Benim
Aa, yuvasına girdi.
o da girmeyi istiyor.
Gel.
Dur bırakın, ellemeyin siz.
Aynı yere koyalım, aynı kafese. Bakalım ne?
Durun bakayım. Hayır ellemeyin şimdi.
Eymen'in kafesindeki şey kırık ya.
Deminden beri sizin kuş buna gitmek istiyordu. Şimdi yuvana, yuvasına girdi. Korktu ama Kayra'dan korktu. Kayra.
Aynen.
Kayra sen çok yaramazlık yapıyorsun ama.
O ikisini de alıp şuraya koyalım mı? Oraya.
Hayır hayır.
Niye ya? Eymen'in kuşu uçabiliyor mu?
Evet. Fazla uçamıyorum ben.
Aynen. Biz salıyoruz Eymen'in kuşunu ara sıra. Böyle pırr diye uçmaya çalışıyor, uçamıyor. <laughs> Ama az da olsun uçuyor.
Şimdi konuşuyorlar. Bir susun bakalım.
Sevinden düt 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 diyor şu anda benimki.
Şimdi tuvaletini yapıyorum şu kafasına zeytini. <laughs> Ay limonu. Bak benimki titriyor.
Seninki neden titriyor?
Ha, kanadı titriyormuş.
He, tüy dökmeye çalışıyor. Tüy döküyor şu anda.
Ben titriyorum valla.
Böyle tüy dökecek birazdan. Üstüne. Bizimkinin üstüne ya da şey.
Bak bak ısırıyor ısırıyor ısırıyor. Ayağını ısırıyor. Duha çıkarsana Eymen'in kuşun kafasının üstüne koy. Sen Kayra uzaklaş oradan. Dokunma bak Kayra, tamam mı?
Kayra senden korkuyor.
Ya bu var ya bu şey.
Ha öyle öyle çıkar.
Parkur. Taklacı Erol. Taklacı Erol. Biz ne dedik?
Yadaloz yadaloz.
Au.
Elleme Kayra, çık. Uzaklaş. Sakın kaçmasın. Ha bırak birbirine gel, gitsinler.
Altına sıçtı lan. Lan altına sıçtı.
Ellemeyin.
<laughs> Korkudan altına sıçtı.
Gelme.
İkisini kafesinden kapattık.
Elleme Kay.
Birbirine
Elleme sık.
Anne bak sana kızıyor.
Bak yanına gidiyor.
birbirine fight yapsınlar.
Elleme elleme. Ha.
Fight.
Bak şimdi ısırmıyor. Anne Emine kafesi çok şey. Bizim kafese koyalım. Bizim kafes böyle kaymıyor.
E, oğlum bir dur bakalım, bir tanışsınlar ya.
Benim adım Limon. Senin adın ne? Benim adım Fıstık ve Asker.
Limonlu fıstık mı bu?
Evet, limonlu fıstık. Bunun adı limon, bunun adı fıstık.
Bu limon.
Patates.
Limon, bak bu fıstık, fıstık bu limon, tamam mı?
Duhan'ın yanına geç e, Eymen.
Ya fıstık bana boş boş bakıyor böyle.
Limon çok bağırır, kanları bir de saldırgan, bir de aşırı çok uçar değil mi?
Yani var ya bu daha iyi uçuyor.
Her yere saldırıyor.
Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Şu kanatları bağlı olmasaydı.
Benimki şöyle yapıyor.
<laughs> Aynen. Bak Emine, Emine kuşu böyle yapıyor arkadaşlar.
Biraz sessiz olabilir miyiz?
Evet.
Disko yapıyor.
Bir dakika sessizliğe davet ediyorum. Parmaklarım ısır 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 ısır. Limon ısır şunun parmaklarını da kopsun.
Öyle bir ısırıyor ki bu.
Kayra. Elleme de uçmasın anneciğim bak yakalayamıyoruz limonu.
Yo, limon yakalanır. O çok kolay yakalanıyor.
Bak bak.
Ee,
Bak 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 tanışıyorlar, bir durun.
<laughs> Vallahi benimki de daha çok kolay yakalanıyor.
Gözleri yerinden çıkacak bizim oğlanın.
Niye?
<laughs> Bak bak bak.
Var ya bu sevgili olsaydı böyle.
Elleme Duha. Şu Duha'yı alalım oradan.
Tamam anne. Benim adım Duha'nın adı Kayra. Bak anlaşıldı.
Ama Kayra'yı.
Ben koyarım kuşları.
Kayra'yı alayım mı?
Elleyeceğim mi Kayra?
Ha.
Bana mı geliyorsun ona mı geliyorsun?
Tamam almayın, gel oğlum.
Hadi bakayım. Hangimiz bana <laughs> geliyor?
Öpüşüyor. <laughs> Hayır, konuşmayalım bence.
Öyle değil.
Koda koda koda.
Öpüşüyorlardı, korktular.
Bunları ayırmayalım.
Tamam o zaman bunları yastığa koyalım. Yastıkta daha güzel olur. Bak bu kayıyorlar. Rahat dur duramıyorlar.
Evet benimki hep o yüzden kafese girmek istiyor.
Aynen.
Girmiyor ama bak demin girmişti, şimdi girmiyor. Demin Kayra korkuttuğu için girdi. Yoksa girmeyecekti o. Şu an konuşuyorlar ama bizden de korkuyorlardır onlar.
O zaman biz uzaklaşalım.
Siz uzaklaşın bakayım, ben durayım ki.
Tülay teyze dursun.
Ben şu anda bir metre uzaktayım.
Bir metreden az.
Bak bir dakika, biraz daha uzaklaşın. Sessiz olun.
Sağlar bize gelecek.
Oğlum bak şöyle bir şey diyeyim sana. Bak demin geldin, kuş korktu, korkuyor korkuyor, yaklaşmayın.
Ben, biz başka bir odaya girelim.
Ben de uzaklaşayım şöyle.
Fıstık gelsene babana.
Anne.
Bir şey olmaz, onlar tutunuyor.
Ne?
Benimki öptü.
Geri ciddirdiler. Durun be, durun bir.
Benimki yumurtası mı olacak?
Sevgili oldular. Öpüşüyorlar.
Aa, öptü.
Oha, öpüşüyorlar. Yok.
Değil mi?
Öpüşüyorlar.
Öptü.
Bizimkine yumurtası olacak. Ama ses geliyor. Belki bir şey diyordur.
Eymen bence sizin kuş dişi.
Nasıl sıçtı? Sıçtı aşağı. Bizim kuş aşağı sıçtı.
Yaklaşma Duha. Anlaştılar.
Nerede? Ne olarak?
Kuşlar anlaştı.
Anlaştım.
Artık istemeye geliriz Eymen kızınızı.
Olur, iste, isteriz.
Allah'ın emri peygamberin kabriyle.
Kabriyle kızınız limon istiyor.
Kızınız limonu, oğlumuz fıstığı istiyoruz.
Ya Kayra, bak evlenemeyecekler.
Eymen, eğer istersen bir tane yumurtayı size, iki tane yumurtayı size veririz. Bir yumurta da bize kalır.
Ay deli vallahi bu kuş ya. Bizim kuş deli ya.
Niye?
Ne bileyim. Gagalıyor onu.
Baba kaka.
Anne şimdi yastığı alabilir miyiz?
Bak bak.
Kadına şiddete hayır. Bak.
Ne yapıyor?
Gagılıyor. Kovdu yanından.
Hey, sizin kuş nerede?
Yapma Kayra Duha.
Gelmiyor.
Hı, kedi geldi kedi. Kedi geldi. Şşt, kedi. Kedi seni yatağa atarım kedi. Yuvana atarım seni.
Eyvah.
Yuvana atarım seni kedicik.
Fıstık gel buraya. Gel buraya.
Ellemek yok.
Gel buraya. O mu ben mi?
Duha fıstık.
Ne? Ne diyor?
Sana gelmesin. Fıstık seni bıraktı artık seni.
Gidiyor.
Duha.
Hı.
Evlenecekler mi bunlar?
Galiba. Ben kuş kuş. Yok, ikisi de aynı boyda resmen.
O zaman bizimkini yüzüğüne taksın fıstık.
He?
Bizimkine yüzüğüne taksın fıstık.
Yüzüğünü taksın mı?
Yo hayır, bu dört yaşında ama. Sizinki galiba.
Fıstık yüzüğümüz var mı bizim fıstık? Al.
Anne hadi da kuşları yastığa koyalım. Yastıkta daha iyi olurlar.
Ne yapacağız?
Hadi. Onu benim fıstığı onu alırız. Yastığa koyarız. O da uça uça gelir onun yanına. Hadi. Lütfen. Lütfen. Eymen sen de yavrum.
Lütfen.
Lütfen.
Arkadaşlar like atın ve olsun.
Abone ve like atın.
Ve yastıkla buluşsunlar ve yüzüğü tak.
Bence bırakın orada kalsınlar.
Anne ama Eymen'in şeyinden, Eymen'in çatısına böyle uh diye kayıyorlar. Bizim çatı böyle düz. En azından bizim çatıya koyalım.
Ama orada da kayabilir.
Nasıl ya? Bizimki düz resmen.
O zaman yastığa koyalım gel.
Aynen gel. Benimki, benimkini getirelim.
Hayır, benimkini de getirmek. Benimki uçmaz, o kadar da çok az.
Oha bana dalıyor.
Gelmiyor bak.
Niye?
Hah geldi.
Yeni sevgili bu.
Ayrılmak istemiyor. Eymen seninki gelir mi eline? Gel.
Gelmez eline.
Gel gel.
Onunki vahşi.
Bak geliyor geliyor. Gel.
Ha.
Ellemeyin. Ya nasıl saldırıyorsun Kayra sen? Hı, bırak. Rahat ettim.
Bak öpüşüyorlar ya.
Dur.
Bırak sal kuşları. Al işte bu.
Bırak birbirine alışsınlar. Aa, gıgılıyor onu. Eyvah eyvah eyvah.
Benimki neden büyük?
Seninkinin cinsi farklı da ondan.
Benimki mi erkek acaba sizinki kız?
Hayır, bizimki erkek. Bence seninki bir belki seninki de erkektir. Bilmiyorum, kıza benziyor ama.
Hayır.
O zaman
Hayır hayır hayır. Kayra.
Eymen sizinki kız mı erkek mi?
sahibi galiba erkek demişti ya da kızdı. Bence kız. Çünkü çünkü bazen sevdiriyor. Erkekler hiç sevdirmez.
Bizimki sevdiriyor ama.
O zaman sizinki kız, bizimki erkek.
Elleme Kayracığım. Lütfen lütfen.
Sizinki sevdirmiyor hiç.
O zaman bizimki erkek, sizinki.
Anne, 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 anne,
Alacak mı? Hayır dur, onlar birbiriyle oynasın. Hayır, almak yok.
Bak benimkini almaya çalışma Kayra.
anne.
Öyle bir ısırıyor ki.
Vallahi parmağını koparır, biri yanda öteki parmağında şey olur.
Gel.
Isırırsa parmaklarını kullanamazsın Kayra. Bırak Kayra, elleme Kayra. Kayra. Tamam, kaldırıyorum kuşları.
Aynen kaldıralım ya.
Kaldırıyorum. Yok, Kayra'yı yatırayım ben. Hadi yürü. Yürü.
Anne sen yatır yatır yatır. Anne yatır ya. Rahat bırakmayacak kuşları.
Şimdi hiç ellemeyin. Buradan çok güzel çekiyorum. Alacaklı gibisin Kayra.
Hı?
Alacaklı gibi.
Evet.
Borcum var kuşların sana.
Alı yetti, yetti. Yani. Bak o çekti.
Aa, benim kuş benim kafesime gelmek istiyor.
Bırak sen.
Kafeste buluşsunlar bence.
O.
Aynen. Gel.
Hatta. Aa.